Bakacağız Mico. Evet, bir S T R çevirimiz var gibi seriden ha. Ya B ya altı gelmesin de. Eyvallah Buram, teşekkür ederiz desteğin için. Ya Black, şöyle bir durum var. Kolsuz Peri diye bir çocuk var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Şimdi müziği kapatayım. Şimdi Kolsuz Peri diye bir çocuk var Black Ball. Şimdi bu arkadaş e, bir süre içerisinde e, sen söyle şey yapacak. Ekibini kurdu. Nasıl bir şey var biliyor musun Black Ball? Biz gidiyoruz, adamlar farm slotlarından çıkıyor. Town'dan bakışıyoruz bu adamlara. iki saat, üç saat, beş saat. Ama o ara farm slotlarının dönen olmadığı için veya farm slotlarında bir direnç olmadığı için biz çıktıktan sonra adam bunu yeniden yapıyor. Şimdi biz Kolsuz Peri Ta ile konuştuk. Ta bir ekip kuruyor Tala. Tala farm slotlarına oturacak ve itemli olacak. İtem desteği vereceğiz arkadaşlara. Biz koruma yapacağız onlara. Darlandıkları anda biz gideceğiz. Şimdi biz iki üç saat orada takılıyoruz. Biz Base'yi de çok bilmiyoruz. O çocuklar eski basıcı zaten. Tamam mı? Hani bu çocuklar orada çok güzel bir şeyler yapacaklar. Yani güzel bir sistemle gideceğiz oraya. Gittik, adam erkek değil. Savaşmıyor, gördünüz. Town'da oturuyor. Ama biz gereken sistemi yapacağız. Merak etmeyin. Evet bakalım. Yasu aleykümselam. S A gelecek bence. S A da olur bu arada. Kabulüm. Evet. Bakalım dostlar. Nasıl bir draki alacağız? Bakacağız. Bizi S S keser demiş. Evet. Deniyoruz. Merdo ne hissediyorsun?
Ben ilkinin A ya da S olacağını düşünüyorum.
A S diye geçiyor içinden demiş.
İkinci kesinlikle S bu arada.
Bakacağız.
Zaten S çıksın bozacı dayı gelir buraya direkt.
Evet abi. Şimdi dostlar her şey çok güzel. D S diyen var. Evet.
Bu kadar konuşuyoruz da tam değil mi başkan basarken tam diyor ne demek? Hardness bas öyle bak. Hardness basmadan nasıl bakayım oğlum? Bakamam ki. Sağ klik yaptığım anda çıkacak. Direkt ikinciyi nasıl basacağım?
Ekrana koy elini itemin üstünde böyle.
E siz göreceksiniz oğlum.
Ee, o da var doğru.
Siz göreceksiniz. Evet. Abi bakalım. Hızlı yap çıkaralım, saçmalama. Şimdi o an bakarız. Hızlıca koy. Yok kanka. Evet. Görürüz yani, o ara görürüz. Evet dostlar bakalım. Yani neyse artık ne? Bakacağız. Ekranı kapatıp gerçekten ben görmeden yapmamız yok. Bak ekranı çeviriyorum, ben de bakmayacağım. Gözüm kapalı sağ klik yapacağım.
Sahneye al sen. Ha?
Ha?
Ekranı sahneye al. Çekiliş ekranına falan al.
Şöyle. Bak ben de bakmayacağım. It is Laura. Eyvallah, teşekkür ederiz dostum. Ben de bakmayacağım dostlar. Ben de bakmayacağım. Ben de gözüm kapalı sağ klik atacağım. İnanın yani buna. Ben de gözüm kapalı sağ klik atacağım.
Kapat ama elinle kapat.
Ne? Gözüm kapatıp atacağım oğlum sağ klik.
Tamam. Atabilecek misin abi?
Attım. Vallahi bakmadım ne olduğuna. Bak dostlar. Ben bakmadım. Gerçekten gözüm kapalı yaptım. Gözüm kapalı yaptım. İnanın Allah bilmiyorum şu an ne olduğunu. Ya belki de belki şey nedir bilmiyorum. Şimdi şöyle. Bunu da burada basacağım. Şöyle. Evet. Ya siz görürdünüz kanka. Hani siz, siz görmeyin diye şey yaptım. Evet dostlar. Sigaramı yakıyorum. Az diyorum abi çekiliş. Sonra bak demiş. Bakacağız. Ben ne çıktığını bilmiyorum. Evet. Şu müziği ayarlayarak hemen yapıyoruz. V A D M var. Bakacağız. Bakacağız kanka. Ne olduğuna bakacağız. Evet. Bak bu taktikle iki tane B S aldım arda arda demiş. S S geldi. Bana mahallede kain derler. S geldi söyleyeyim dostum. Hadi bakalım. S S gelirse çok tatlı olur bu arada ya. Evet dostum. <clears throat> Evet. Oğlum D D gelmiş. <laughs> D D gelmiş ha.
Evet. Nerede nasıl yapacağız Merdo? <laughs>
Ne oldu? Gördük mü ne geldiğini?
Yok, görmedim.
İkinci harf S. Birden emin değilim ama.
Dobra ver dostu diyen var. Kanka bizi daha Dobra da kurtarmaz var. Bizi hiçbir şey kurtarmaz. Elimizde S S ve Draki'miz var. Evet. S A diyen var. Evet dostlar. üç iki bir. Ananı götünden. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum S S Draki lan. Ananı avradını.
Ne dedim dostu sana ben?
Oğlum S S lan.
He?
Oha.
Dedim işte.
Oha. Oha. Ananı avradını. Draki'ye bak. Oha. Ercan, Ercan, Ercan yılandan mı izliyordun oğlum? Oğlum oha lan. Buradan görünüyor mu? Oğlum ilk harf S, ikinci harf buradan da görünüyor. Oha. Ananı avradını.
Çok K eder herhalde ya.
Acı <laughs> vermese. Oğlum oha.
Senden çalmasınlar onu. Koy şuraya link.
<laughs>
Diyorum ben bu itemi götürüp. <laughs> Ben bunu kilitliyorum. İşinize bakın dostlar.
Oha. Bir üçüncü harf basmam bu arada ya. Evet evet. C V'de sayılı var, doğru.
Peki.
Laflam gördün mü? Oha. Kanka en son yirmi bin liraya falan almıştı bir ara bizden şey. yirmi bin lira falan da.